Ülkelerin gurur kaynakları vardır. Vallahi vardır. Gurur duydukları yatırımları, gurur duydukları şirketleri vardır. Türk Hava Yolları bunlardan bir tanesidir. Vallahi. Türkiye'yi bütün dünyada temsil eder. Belki de dünyada en fazla lokasyona, en fazla destinasyona uçan şirketlerden bir tanesidir. Belki de en fazla uçan şirkettir, bilmiyorum. Neredeyse bütün dünyaya Türk Hava Yolları ile gidebilirsin. Gurur kaynağımız. Peki hiç merak ettiniz mi? Türk Hava Yolları'nın logosu niye öyledir? Türk Hava Yolları'nın logosunu hatırlamayanlar için sanki ters bir ikiye benzer. Kırmızı zemin üzerine beyaz. Oysa ki iki falan değildir Türk Hava Yolları'nın logosu. Türk Hava Yolları'nın logosu aslında uçan bir yaban kazını sembolize eder. Uçan bir yaban kazı. Yaban kazları birçok canlının dahi nefes alamayacağı 9000 metre irtifada dahi kıtalar arası uçabilen bir canlıdır. 9000 metre. Ve işin enteresanı, logoyu döndürdükçe T, H ve Y harfleri ortaya çıkar. Bu anlamlı çalışma Mimar Sinan Üniversitesi hocalarından ünlü grafiker Mesut Manioğlu tarafından 1959 yılında tasarlanmış. Ne bileyim işte, ben de bunu merak ettim geçenlerde.